Bir hakikat, Ezel ve ebed sultanı, nasıl ki bir padişahın kendi devletinin dairelerinde ayrı ayrı ünvanları, halk tabakalarında başka başka isim ve vasıfları ve saltanatının mertebelerinde çeşit çeşit isim ve işaretleri vardır. Mesela adliye dairesinde adil bir hakim, mülkiyede sultan, askeriyede büyük bir kumandan ve ilmiyede halife ve bunun gibi diğer isim ve ünvanları bulunur. Her bir dairede birer manevi tahtı hükmünde olan makam ve iskemlesi bulunur. O tek padişah, o saltanatın dairelerinde ve devlet tabakalarının derecelerinde bin isim ve ünvana sahip olabilir. Birbiri içinde bin saltanat tahtı olabilir. Sanki o hakim her bir dairede manevi şahsiyetiyle ve telefonuyla mevcut ve hazır bulunur bilir ve her tabakada kanunuyla, nizamıyla, temsilcileriyle görünür, görür ve her mertebede perde arkasında hükmüyle, ilmiyle, kuvvetiyle idare eder bakar ve her bir dairenin başka bir merkezi, bir menzili vardır. Hükümleri birbirinden ayrıdır, tabakaları birbirinden başkadır. İşte böyle bir sultan istediği bir adamı bütün o dairelerinde gezdirip her daireye mahsus saltanatını ve emirlerini gösterip daireden daireye, tabakadan tabakaya gezdirip ta huzuruna getirir. Sonra bütün o dairelere uygulanan bazı umumi emirlerini ona tevdi eder, gönderir. İşte bu misal gibi ezel ve ebed sultanı olan alemlerin Rabbi için Rabliğinin mertebelerinde ayrı ayrı fakat birbirine bakar sıfat ve isimleri vardır ve ilahlığının dairelerinde başka başka fakat birbiri içinde görünür isim ve işaretleri vardır ve haşmetli icraatında ayrı ayrı fakat birbirine benzer tecelli ve cilveleri vardır ve kudretinin işlerinde başka başka fakat birbirini hatırlatan ünvanları vardır ve sıfatlarının ortaya çıkışında başka başka fakat birbirini gösterir mukaddes görüntüleri vardır ve işlerinin cilvelerinde çeşit çeşit fakat birbirini tamamlayan faaliyetleri vardır ve rengarenk sanatında çeşit çeşit fakat birbirini seyreden görkemli rububiyeti vardır. İşte bu büyük sırla kainatı hayret, kainatı hayret verici bir tertiple düzenlemiş en küçük mahluk tabakalarından olan zerrelerin ta göklere ve göklerin birinci tabakasından arş-ı azama kadar birbiri üstünde teşkilat var. Her bir gök bir ayrı alemin damı ve rububiyet için bir arş ve ilahi icraatlar için bir merkez hükmündedir. Her bir tabakada, her bir gökte bir ilahi isim, bir ilahi ünvan hakimdir. Diğer ünvanlar da onun yanındadır.